Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ya bu videoda şey yapmaya çalışalım diyorum. Şurada mesela neredeydi? While true'da print seçim dedik ya. Yani bu da hoş durmadı. Burada da sadece bir fonksiyon yazsın. Ve şu menüyü de o fonksiyon içine alacağız. Sadece başta böyle okul eşittir. İşte sözlük, boş sözlük. Ondan sonra fonksiyonlar ve main bölümü. Yani böyle daha şık gösterebilir miyiz? Biraz ona kafa yoralım. Ha mesela burada bir def giriş mi diyelim buna? Giriş bölümü diyebiliriz. Şimdi bunun içinde şey yapmaya gerek yok. Bir şey yazmaya, çünkü veri alacağız mı? İçinden seçeceğiz. Tamam. Bu menüden sonra şuraya bir gelelim de while true print seçim. Burada sadece bir tane sonuç çıkacak. Sonra aşağı indik. Print menü bu menüyü gösterecek bize. Sonra bir seçimini yaptıracağız. Seçimin sonucu burada return. Return kullanmamız lazım. Çünkü şeyin sonucunu biz kullanıyoruz. Başka işlemlerde kullanacağız bu fonksiyonun sonucunu. Return seçim diyoruz. Tamam. Burada da şey olacak. Giriş diye göstereceğiz. İlk başta bir hata alabiliriz diye düşünüyorum buradan. Bakalım nasıl olacak. Çalıştıralım. Burada seçim 1 ise çalıştıralım, olayı alalım. Sonra tekrar düşünürüz. Şimdi girişte menü gösterdi bize. Mesela 1 dedim. Burada ilk seçim 1 ise bura tanımlanmıyor. Seçim tanımlanmadığı için. Biz buraya şey yapacağız. Giriş 1 ise. Şimdi burada şey yaptık ya. Yukarıda tabii. Return seçim dediğimiz zaman burada yani girişin değeri bu kullanıcının seçim için girdiği değer. Tekrar çalıştıralım. Bir de hata vermemesi lazım.
1 diyorum. Seçiminizi yapınız. Sınıf ekle. Şimdi oldu. Eklemek istediğiniz sınıfı giriniz. 1 diyelim. Tamam. Tekrar sınıf ekle. İki defa 1 yapmam gerekiyor. Sınıf. Sonra 2. Burada 2. 2 için de şey yapacağız tekrardan. Artık burada hani seçim 2 değil, giriş 2. Giriş 2 ise bu. Giriş 3 ise bu. Giriş 4 ise bu olacak. Giriş 6. Yani şu an kodumuz fonksiyonlar bu main dediğimiz ana kısımdan oluşuyor. Yani bir tık daha iyi gözüktü. Ama iki defa sormasının sebebi ne? Onu biraz çözmeye çalışıyorum. Hiçbirinde hata vermeyecek. Hata almayacağız. Şimdi 1 dedim. Abi tekrar 1 deyince sınıf ekliyorum. Eklemek istediğiniz sınıfı giriniz. 1. Sınıf ekle. 1. Burada tekrar bir şey mi seçtiriyor? Giriş. If giriş 1 ise. Şu fonksiyona bakalım. Menüyü yazdırdık. Seçim. Seçiminizi yapınız. 1'i seçtim. Ve 1 bize return olarak geliyor. Tamam, menü. Sonra while true'da sadece giriş var. Eğer giriş 1'e eşitse. Ben iki defa niye soruyor ki? Bir dakika, ben bir deneyeyim. Bir de arkadaşlar bayağı denedim. Hatta şuradan girişi de sildim. Çünkü gerek yok. Yani biz yukarıda çalıştırıyoruz zaten. Yani çalıştırılmışın sonuncu 1 ise diyoruz. Ve şöyle bir şey fark ettim. Mesela sınıf ekle 1 ya. Mesela sınıf eklemek için direkt ekleyebiliyorum ilkte. Mesela birinci sınıf ekledim. İkinci sınıfı 2 basınca birinci de olmuyor. İkinci de ben sınıfı yapıyorum. Mesela 3 şu bekleyeceğim.
İlk de bir şey olmadı. İkincide de bir şey olmayacak. Ben üçüncüde şube ekleyebiliyorum. Ha, böyle döngüde bir gariplik var galiba. Böyle bir şeyi fark ettim. Mesela birinci sınıf, bundan sonrası normal. Hani bir de şube ekleyelim. A şubesi. Sonra ana menüye dön. Mesela şube öğrenci ekleyeceğim ya. Beşinci de olacak. Mesela 5 basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. 5 basacağım. Bir daha bir şey olmayacak. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Bunda çalışacak. Hangi sınıf öğrenci ekleyeceksin? 1. A şubesi. Yeni öğrenci ekle. Öğrenci ismi giriniz. Ali. İşte ben ana menüye dön. Mesela ders ekle dersem 7 defa basmam lazım. Seçim is not defined. Yine oraya seçim mi yaptık bir yere? Şuraya giriş dememişim. Sonradan şu aklıma geldi. Yani biraz daha işi daha da geliştirebiliriz. Ben bu fonksiyonların hepsini if elif var ya, hani while true'da tamamen yani tek bir fonksiyon bulundurabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Ben bunları buradan silerim. İnşallah bir sorun oluşmaz. Şuradan return'de siliyoruz. Burada kopyala yapıştır yaparım. Burada seçim var ya. Yine buralar seçim olacak. Tamam, bir dakika. Kopyala. Bence bunu yaparsak eğer çalışırsa, denemedim. Çok daha güzel olur. Tamam. Seçim, seçim, seçim. Güzel. Hatta şöyle giriş değil de ana diyelim. Yani ana fonksiyon. Ana fonksiyon diye yazalım böyle. Bu. Ben de geliyorum şuraya. En nihayetindeki şu while true ya da ana fonksiyon diyorum. Bu kadar. Bakalım olacak mı?
Sınıf ekle. 1 dedim. Eklemek istediğiniz sınıfa giriniz. 1. Sonra sınıfları listeleyelim. Listeledik. Şube ekle. 3. Hangi sınıfa şube ekleyeceksin? 1. Yeni şube ekle. A şubesi ekliyorum. Yeni şube ekle. B şubesi ekleyeceğim. Ana menüye dön. Sonra şubeleri listeleyelim. Birinci sınıfa şubeleri listeleyeceğim. A şubesi, B şubesi yukarıda gördük. Sonra öğrenci ekle 5. Hangi sınıfa öğrenci ekleyeceksiniz? Birinci sınıfa A şubesine yeni öğrenci ekle. Ali. Yeni öğrenci ekle. Veli. Ana menüye dön. Öğrencileri bir listeleyelim. 6, 1. Şubenin öğrencileri görmek istiyorsun. A şubesi Ali Veli. Gayet daha güzel olmadı mı ya? <laughs> While true bir tane fonksiyon yazdık. Yukarıdakilerin hepsi ayrı ayrı fonksiyon. Yani şu da ana fonksiyon içerisinde. While true'da ana fonksiyon çalıştırdık. Bence gittikçe daha da şık gözükmeye başladı kodlar. Bu videoda da bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakinde de şeye gireriz büyük ihtimal. Hata. Mesela işte burada öğrenci ya not mesela 100'den yukarı olmaması lazım. Veya şey sınırlayacağız mesela. Sınıf ekleyeceksek 1, 2, 3, 4 sınıflar ekleyebilir. Mesela A diye bir sınıf ekleyemez. A'ncı sınıf olmaz. Bunları işte nasıl ayarlayabiliriz? Bu hataları bir giderelim. Yani hiç program hiçbir şekilde çökmeyecek duruma getirelim. Ondan sonra yine geliştirmek için eğer bilgisayar izin verirse, kasmazsa geliştirmeye çalışırız. Haydi görüşürüz sonraki videolarda. Bay bay.